Arkadaşlar merhaba. Sabahtan beri beni aç aç oturtturuyorlar burada. Dediler ki çekim yapacağız abi, kahvaltıyı tanıtacağız. Sen yemek yeme, bizi bekle. Gerçekten şu anda açlıktan midem kazınıyor. Ben size hızlıca anlatayım ve bu güzel kahvaltıyı oturup ağız tadıyla yiyeyim. Şimdi menemenden başlayalım. Menemenimiz içindeki domatesi, biberi, sabahları pazara gidiyorum. Nerenin pazarı varsa oraya gidiyorum. Özellikle tek tek seçiyorum. Sonra mutfakta ustamız bunu çok güzel hazırlıyor ve sunum ediyor. Patates kızartmamız, patatesi kendimiz kızartıyoruz. Sigara böreğini kendimiz burada sarıp burada hazırlıyoruz. E bunlar da aynı işte, aynı pazardan sabah aldıklarımdan. E, yumurtayı e, özellikle Pendik'in köylerinden gidip alıyoruz. Köy yumurtasıdır. Tahinimiz, pekmezimiz var. Bunlar Antalya Akseki'den getiriyoruz. Özelle seçiyorlar, bizim için gönderiyorlar. Çok teşekkür ediyorum oradaki arkadaşlara. Buraya gelince sadece bir çeşit reçel koyduk. Böyle reçelle kahvaltıyı boğmadık. Balımız bizim kendi yaylamızdan geliyor. Tereyağımız e, yine Sinop Boyabat'tan, köyümüzden getiriyoruz. Zeytin ezmemiz, kaymağımız ve çikolatamız var. E, buraya kızartma tabağımıza gelince bunun içinde sucuk ve peynir kızartması var. Herkes gibi peynirde hellimi tercih etmedik. Köy peynirini tercih ettik. Bunu kendi köyümüzde, yaylamızda yaptırıyoruz bu peynirleri. Buraya getiriyoruz, burada kızartıyoruz. Böyle çok yoğun tuzlu olmadığı için çok lezzetli deniliyor. Herkesin çok hoşuna gidiyor. Bağdat kasap, kendimiz kasabız. Et işini dededen gelen bir meslek bize bu. Atadan gelen bir şey. Sucuğu da onların öğrettiği gibi, onların tarifiyle sadece et ve baharat kullanarak hazırlıyoruz. Kendi ellerimizle yapıyoruz. Afiyetle yiyebilirsiniz. Benim favorilerimden. Peynirlerimize gelince peynirlerimizde kaşar peynirimiz var, burgu peynirimiz var, örgü peynirimiz var, güzel ezine peynirimiz var içinde. Yumurtalı ekmeğimiz var. Yumurtalı ekmek de annemden bana kalan bir miras. Çok severdim çocukken. Hafta sonları annem özellikle beni seviyor diye her cumartesi pazar yumurtalı ekmek yapardı. Ben çok sevdiğim için sizin de sevebileceğinizi düşündüm ve kahvaltıya yumurtalı ekmeği de ekledik. Her zaman söylediğim gibi kahvaltılarda bunu sürekli özellikle üzerine vurgu yaparak söylüyorum. Bizde kişi sınırlaması yok. Yani serpme kahvaltımızı iki kişi de yiyebilirsiniz, beş kişi de yiyebilirsiniz. Gayet doyurucu. Tabii kalabalık olduğunuzda, sofranızı daha çok zenginleştirmek istediğinizde kavurmalı yumurtamız var. Çok güzel, tavsiye ederim. Kavurmasını da kendi kasabımızda yapıyoruz. Sucuklu yumurtamız var. Kızarttığımız sucukların yumurtayla buluşmuş hali. Onun haricinde burada hazırlattığımız on on iki çeşit mezemiz var. Mezeler gerçekten çok harika. Şöyle söyleyeyim, parmaklarınızı yiyebilirsiniz. O kadar leziz. Bunlarla da zenginleştirirseniz çok güzel bir kahvaltı olur. Hepinizi bekliyorum. Ben de daha fazla dayanamıyorum. Eğer izniniz olursa şöyle kavurmaya bir ekmeğimi banmak istiyorum. Hepinize afiyet olsun.